Bismillahirrahmanirrahim. Hamden lillah ve salaten ve selamen ala Resulillah ve bihi nesta'in. Önce geçmiş bayramınızı tebrik ediyorum. Ablalarımız da varsa onların da tebrik ediyorum. Cenab-ı Hak bizi Kur'an'ı okuyan, Kur'an'ı anlayan, Kur'an'ı yaşayan, başkalarının yaşamasına da vesile olan kullarından eylesin. 5 tane madde üzerinde biraz konuşacağız inşallah. Bu 5 maddeyi çoğaltabiliriz. Fakat dediğim gibi bu maddeleri biz, yani hasbelkader ben 5 yaşından beri, şu an 48 yaşındayım, Kur'an-ı Kerim'le meşgul olmaya çalışıyoruz. İşte hafızlık dönemi, İmam Hatip dönemi, Ezher dönemi ve hala da dahi Kur'an-ı Kerim'i öğrenemedim desem yeridir yani. Şu anda da Mısır'daki hocamdan dersleri devam ederek okumaya çalışıyorum. Bunu niye söyledim? Kur'an-ı Kerim hayatımızın sonuna kadar okuyacağımız ve öğreneceğimiz bir kitap. Yani şahsen bu noktaya dikkat etmemiz lazım. Yani öğrendim demememiz lazım. Hocamızın bize söylediği bir söz vardı, hafızlık hocamın. Kur'an muciz, bizler aciziz. Bunu bilmemiz lazım. Kur'an muciz, bizler de aciz kullarız. İnşallah okuya okuya Kur'an'ımızı düzeltmemiz lazım. Ben 5 madde üzerinde durmayı önemsiyorum. Birinci maddemiz, yani Kur'an öğrenmede ve Kur'an öğrenmeye yardımcı etkenler diyeceğimiz şeyler 5 madde. Bunların birinci maddesi, takdir edersiniz ki Kur'an-ı Kerim iyi bir hocadan öğrenilmesi lazım. Buna femi muhsin diyoruz. Sağlam bir ağız. Kur'an-ı Kerim'in çok iyi okuyan bir hocadan öğrenmemiz lazım. Bunu neden diyorum? Her hoca Kur'an-ı Kerim'i öğretemeyebiliriz. Var mesela diyelim ki profesör de olabilir ama Kur'an-ı Kerim'i öğretmek farklı bir şeydir. Kur'an hakkında teorik bilgiye de sahip olabilirsiniz. Tam tamına yardımcı olmayabilir yani. Zaten Mısır'da da gördük, başka yerlerde de gördük. Yani çoğu Kur'an karilerinin çoğusu talebesi yoktur yani. Talebe çok okutmazlar onlar. Onlar giderler her yerde okurlar. Mesela bir Ahmet Nayna'nın okuttuğu bir talebesi yoktur. Yani hatta Mustafa İsmail'in, Abdülsamed'in bunların da yoktur. Sadece onları taklit eden insanlar vardır. Veya onların huzuruna gitmiş birkaç sayfa okuyan insanlar vardır yani. Bunu kıraat kitaplarımızda da söylüyorlar. Bazı kitaplarda da yazılı olarak var. Birinci maddemiz iyi bir hoca. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Cebrail talim buyuruyor biliyorsunuz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Cebrail öğretiyor. Dolayısıyla biz de bir hocanın önüne diz çöküp bunu öğrenmemiz lazım. Femi muhsin diyoruz. Sağlam bir ağız. İkinci maddemiz kıymetli abiler, ablalar, Kur'an öğrenmeye yardımcı olacak ikinci maddemiz, Kur'an'ı çokça dinlememiz lazım. Yani siz özellikle mesela makamlı okumak da istiyorsak, kulağınız dolgun değilse, kulak hafızanız yoksa siz Kur'an-ı Kerim'i makamlı okuyamazsınız. Makamlı okumanız için mutlaka Kur'an-ı Kerim'i dinlemeniz lazım. Yani bunu da her gün yapmanız lazım. Ben şahsen Cenab-ı Hakk'ın müsaade ettiği ölçüde her gün 20 dakika veya yarım saat İzaatul Kur'an-ı Kerim, yani Mısır Kahire Radyo, Kur'an-ı Kerim Radyosu'nu dinlemeye çalışıyorum. Yani bunu mutlaka bizim de yapmamız lazım. Kur'an'ı dinlemek, Kur'an öğrenmede çok önemli bir etken olarak sayıyorum. Hatta ezberleyeceğimiz yerleri dinleyerek, önce dinleyerek sonra bakarak Kur'an-ı Kerim'den efendim <clears throat> teyit edersek daha kolay ezberlememize yardımcı olabilir. Birinci madde iyi bir hoca, ikisini Kur'an dinlemek. Kimi dinlerseniz dinleyebilirsiniz. Yani hoşunuza giden bir hoca. Mısırlı olabilir, Türkiye'de hoca arkadaşlarımız olabilir, dünyanın neresinde olursa olsun. Yani bunu dinleyebilirsiniz ama antiparantez, hepimizin çoğumuzun bildiği bir şey var. Yani Mekke'de, Medine'de Kur'an nazil olmuştur. Mısır'da okunmuştur. İstanbul'da da yazılmıştır. Buna kıraat alimler bir şey daha ekliyorlar. Mağrib'inde yani Fas'ın da alim hafızları çok meşhur. Yani Fas'ta da çok aşırı derecede hafızların olduğunu söylüyorlar. Ama ben Fas'ta hafızları dinlemenizi şu an itibariyle tavsiye etmiyorum. Çünkü %99 onlar Verş kıraatına göre okuyor. Biz Asım kıraatına göre okuyoruz. Dinlerken biz yanlış yapabiliriz. Okurken yanlış yapma ihtimalimiz var. Ama bunlar böyle biliniyor dünyada. Kur'an dinlemek önemli. Mesela ben çok dertli birisini dinlemek istiyorum. Ben derim ki Sıddık Münşevi'yi dinle. Hocam ben coşmak istiyorum. Abdüssamed'i dinle. Hocam işte ben aynı anda birkaç makamı yapmak istiyorum. Mustafa İsmail'i dinle derim. Hocam ben maharicül huruf, harfin mahreçlerine göre okumak istiyorum. Bunu dinlemem lazım, bir hafız lazım mı? Mahmud Halil Husari'yi dinle diye tavsiye edebiliriz yani. Hocam ben gençlere hitap ederek veya tabiri caizse bugüne göre okumak istiyorum. Mesela Mahmud Şahat var. Enver Şahat'ın oğlu. Çok güzel bugünkü gençliğimize göre okuyor. Onların da hoşuna gidiyor. Daha niceleri böyle sayabiliriz. Sizin mezakınıza göre, meşrebinize göre siz birisini seçebilirsiniz yani. Bu size kalmış bir şey. İkinci maddemiz Kur'an'ı dinlemekti. Üçüncü maddemiz abiler, ablalar, Kur'an'a bakarak okumak. Yani ne dedik? Kulağımızın Kur'an'a alışması lazım. Bir de gözümüzün alışması lazım. Yani gözümüzün alışması lazım. Gözümüz mutlaka Kur'an-ı Kerim'e bakması lazım. Yani onu hissetmemiz lazım. Ben bu noktada da yani böyle tabletten falan değil de mutlaka Kur'an'ın kendisiyle muhatap olmamız lazım. Yani Kur'an kitabını alıp o tablete mesela profesyonel olanlar, hafız olan Kur'an'ı alamadığımız zamanlarda bakabiliriz. Ama mümkünse Kur'an-ı Kerim'i elime alıp dokunarak ve karşıma koyarak bu şekilde okumam lazım. Çünkü sizin mesela beyniniz sayfanın sağda mı solda mı olduğunu biliyor. Mesela biz hafızlar olarak diyelim Biliyoruz ki Elif Lam Mim. Sonra arka sayfası innellezine keferu. Onun karşı sayfası meselum kemeselillezi. Onun arka sayfası ve beşşirillezine amenu ve amilus salihat. Yani bu şekilde gidiyor. Ama mesela ben başka alışamadığım Kur'an-ı Kerimlerde mesela 2,5 sayfalık yazılı teheccüd Kur'an-ı Kerim'den hafız olmama rağmen şaşırıyorum. Çünkü benim gözlerim, benim beynim ona alışık değil. O fotoğrafı çekmediğinden dolayı. Ve mümkünse abilerin, ablaların Kur'anlarını değiştirmemeleri, güzel bir hattı Kur'an'la devam etmelerini ve mutlaka arada meal olma. Bakın Kur'an okumak için söylüyorum. Arada meal olmaması lazım. O çok ben yanlış kabul ediyorum. Yani bir ayetin altında meal yazıyor. Onun Latincesi yazıyor. Bu beyin için çok yorucu bir şey. Yani Kur'an'ın tamamıyla Arapçasıyla meali olmadan bakarak okumamız lazım. Mealini ayrıca yanında okuruz ama bu arada meal olan Kur'an-ı Kerimlerden okuyorlar mesela arkadaşlarımız. Okuduğu zaman ben onun mealli Kur'an'dan okuduğunu efendim anlayabiliyorum yani. Bu şekilde yapıyoruz. Onun için safi Arapça ve bizimle muhatap olması lazım. Kur'an-ı Kerim'e bakarak okumamız lazım. Dördüncü maddeye gelecek olursak, yani biz ne kadar tekrar edersek o kadar Kur'an-ı Kerim'i bizim katkı olacak. Mesela bazı abilere soruyorum. Geçen hafta birisine sordum. 52 yaşında bir abimiz. Abi kaç yaşındasınız? 52 yaşında. Kaç defa hatim ettiniz? Hatim etme şöyle sayıyorum. Yani en hızlı okuyuşla ve sesli okumayı hatim kabul ediyorum. Mesela şu şekilde: İnnellezîne keferû sevâun aleyhim eenzertehum em lem tunzirhum lâ yu'minûn. Bu şekilde bütün harfleri hissedeceğiz. Mehariçleri hissedeceğiz. Bu şekilde bir hatim. Kaç defa yaptınız abi hayatınızda? Diyor ki bu şekilde yaptığım hatim sayısı 3'ü geçmez. Bakın 52 yaşında ama bu şekilde yaptığı hatim sayısı 3'ü geçmez. Ve bana kızıyor, hocam ben diyor niye böyle kötü okuyorum? Abi 52 senede 3 hatim yapmışsınız. Muhtemelen siz 100 yaşına geldiğiniz zaman 6 hatim yapmış olacaksınız. Bu 6 hatime göre veya 3 hatime göre çok güzel okuyorsunuz. Ama bunun işin sırrı tekrar etmektir. Bir sayfayı mesela 20 defa, 30 defa, 40 defa tekrar ettiğiniz zaman çözülecektir. Onu bir de dinlerseniz yine çözülecektir. Onu bir de bakarak tekrarlarsanız Kur'an-ı Kerim'iniz yine güzelleşecektir. Ve tecvidi de katarsanız, tecvid Kur'an-ı Kerim'in lezzetli okumamıza etkisi olan bir şeydir. Tecvidi de öğrenmemiz lazım. Yani Kur'an-ı Kerim'e lezzet katmak istiyorsanız tecvidi öğrenmemiz lazım. Onun için bakarak okumak ve tekrar etmek. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam her sene Cebrail Aleyhisselam'a tekrar ediyor mu? Arza diyoruz ona. Arz ediyor mu? Arz ediyor yani. Hatta Ramazan'da, son Ramazan'da sizin bildiğiniz şeyler 2 defa arz ediyor.
Dolayısıyla neden Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam her şekilde ve her sene arz yapsın, Cebrail'e bunu okusun? Bizim de mutlaka bunu yapmamız lazım ve uygulamamız lazım. Senukri'uke felâ tensa illâ mâ şâ'Allah. Yani Allah'ın dilemesinin dışında biz sana okuyacağız ve sen unutmayacaksın. Buna muhatap olan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Kur'an'ı devamlı tekrar ediyor. Gündelik okuduğu Kur'anlar hariç, sahabe efendilerimize vahiy katiplerini anlattıkları hariç, söyledikleri hariç, bunun dışında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Kur'an-ı Kerim'i tekrar ediyor. Ve biz büyüğümüzden de biliyoruz ki Kur'an'ı en az ayda bir hatmetmeyen Kur'an'ı terk etmiş sayılır. Yani en az ayda bir hatim bizden isteniyor. Dolayısıyla tekrar etmek çok çok önemli. Tekrar ettiğiniz zaman hatalarınızı ve yanlışlarınızı da göreceksiniz. Bakarak yaptığınız zaman yanlış göreceğiz. Tekrar ettiğimiz zaman inşallah yanlışlarımızı da göreceğiz. Ve son madde diyeceğimiz, son madde diyesek, Kur'an-ı Kerim okumada sabırlı ve ısrarlı olmamız lazım. Yani hemen böyle bitireyim değil yani. Sabırlı ve ısrarlı olmamız lazım. Yani şunu kabul etmemiz lazım. Ya Rabbi, ben bu yola girdim, Kur'an okumaya çalıştım, hocanın önüne gittim ama yaptığım bu kadar. Bundan başka yok, yapamıyorum. Bunu derseniz Allah-u Teala inşallah bu mazereti kabul ediyor. Ama hiç Kur'an-ı Kerim'e bakmadan, açmadan, hocaya gitmeden, okumadan bu yanlış bir şey. Hatta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hocalarımız çok iyi biliyor. Yani Kur'an-ı Kerim'i zorlanarak okuyana iki sevap vardır. Bilerek zorlanma değil de hani Kur'an öğrenmek için çaba sarf ediyor, gayret sarf ediyor. Bununla beraber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam iki sevap vardır diyor. İşte hafız olanlara, bizim gibi hafızlar değildi. Hafız olanlar diyor meleklerle yani beraber olacağını Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam söylüyor. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'de sabırlı olmak lazım. Kur'an-ı Kerim uzun süreçte öğrenilmesi gereken bir şey. Yani uzun süre lazım. Mutlaka her gün Kur'an-ı Kerim'den bir şeyler öğreniyorsunuz. Bir hafız dinlerken ben diyorum ki yani burayı da bu makamda okuyabilirim. Demek ki ondan dinlediğim zaman. Yani hocanın önünde sabırlı olmamız lazım. Biz mesela Mısır'a gittiğimiz zaman Asım kıraatını biliyorduk ama oradaki hocaların dizi dibinde tekrar ben mesela haftada bir cüz okuyarak tekrar onların önünde bütün Kur'an'ı baştan sona okudum. Yani bunlar böyle hemen bir çırpıda bitecek şeyler değil. Mutlaka Kur'an-ı Kerim'i okumamız ve bu yolda sabırlı göstermemiz lazım ve ısrarcı olmamız lazım. Ya Rabbi bana bu Kur'an'ı öğret diye Cenab-ı Hak'tan dua talep etmemiz lazım. İnşallah daha geniş bir zamanda Kur'an'ın farklı teknikleriyle karşınızda yine sohbet ederiz. Bu fırsatı bize verdiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum inşallah.